Diğer günah, fazla suyu hapsedip kimseye vermemek. Ne demek bu kardeşim? He, tabii ki de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşadığı dönemde su sıkıntısı var mıydı? Vardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bulunduğu bölgede deniz var mıydı? Göl var mıydı? Yani o kadar imkan yoktu. altmış yetmiş kilometre ötede deniz var ama orada da böyle büyük büyük göletler yoktu. Ee, kuyular vardı. Kuyuların etrafında su havzaları vardı. Su sıkıntısı vardı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında. He, şu anda da fazla suyu hapsedip kimseye vermemek. Şu anda oraya doğru gidiyor muyuz kardeşler? Gidiyoruz. Haberiniz olsun. Şu anda ciddi bir su sıkıntısı kapımızda. Bu işin şakası yok arkadaşlar. Bak geçen senelerde hep konuşuyoruz ama her sene giderek artıyor. Geçen sene bu zamanlarda yine barajın, barajın doluluk oranı yine iyiydi. Ama her sene giderek sıkıntılar artıyor. Her sene giderek su sıkıntısı artıyor. Açık konuşuyorum. Bakın gusül abdesti almaya su bulamayacağız. Eğer böyle gidersek. Nasıl gidersek? Estaizu billah bismillah. Ve ma asabakum min musibetin febima kesebet eydikum ve afan kesir diyor Allah Celle Celaluhu. Başınıza gelen bütün musibetler, bütün belalar hepsi ama hepsi ellerinizle işlediğiniz günahlardan sebep. iki iki daha dört eşittir bu kardeşim. Rabbimiz Celle Celaluhu diyor ki işlediğiniz günahlar sebebiyle başınıza belalar, musibetler veririm. Susuzluk bilmem ne, hemen geliyorlar sazanlar. Küresel bilmem ne. Ya geçin bu işleri be. Allah Celle Celaluhu onları sebep ediyor, sebep. En büyük sıkıntı yine bizim günahlarımızda. Gelelim mevzuya. Arkadaşlar su savaşları kapıda. Evet. Eskiden petrol savaşları vardı. Şu anda önümüzdeki birkaç yıl içerisinde su savaşları başlayacak. İçmeye dahi su bulamayacak hale geleceğiz eğer biz günahlara devam edersek. Açık konuşuyorum. Açık konuşuyorum. Bana da felaket dellalım sana. Ne alakası var? Ben sana olacağı söylüyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerinden yola çıkarak konuşuyorum. Ahir zaman belaları. Öyle sıkıntılar, öyle problemler yaşayacağız ki arkadaşlar. Bakın şu anda İstanbul'un barajlarındaki oranlar son otuz yılın en düşük seviyesine gelmiş. Eğer susuzluk baş gösterirse, şu anda salgın hastalıklar yayılmaya başlıyor şu anda. Evet. Şu anda salgın hastalıklar başladı İstanbul'da. Birçok tanıdığım etraftan şebeke suyundan, çeşme suyundan problemler yaşıyor. Bazı ilçelerde çeşmeden kahverengi çamurlu su aktığını videolarını gördüm. Evet. Ciddi bir problem var ve giderek artıyor. Barajlardaki su oranları en alt seviyeymiş. Koronayı mumla ararız. Büyük musibetleri, büyük belaları mumla arayacak hale geliriz. Eğer ki tövbe etmezsek. Bakın hangi barajlar, onları da not aldım. Bak şimdi.
Büyükçekmece, Kazandere ve Papuçdere kurumuş. yüzde dört su kalmış. yüzde dört ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Dip. Üç baraj dibini bulmuş. Sazlıdere ve Terkos'ta onlar da alarmda. Bu susuzluk başka bir şeye benzemez arkadaşlar. Haberiniz olsun. Çünkü insan susadığı zaman gözü hiçbir şey görmez. İnsan susuzluğa üç gün dayanır arkadaşlar. Açlığa on beş yirmi güne kadar dayanabiliyor insan. Bilim adamları açıklıyor. Açlığa uzun süre dayanır. Ama susuzluğa insan üç günden fazla dayanamaz. Çünkü insanın vücudunun dörtte üçü su. Dünyanın dörtte üçü su. Allah Celle Celaluhu bizi sudan yarattı. Su, su, su. Ama biz böyle israflara devam edersek, bu kadar yıkanırken yarım saat kırk beş dakika. Arkadaşım şu vesveseleri geçin artık. altı saat yedi saat vesvese hastalığından duşta kalanlar var. E senin yaptığın hak mı? Haram işliyorsun. E vesvese nereden geliyor? Taharet düzgün almazsan, abdest düzgün almazsan, güzel temizlenmezsen tuvalette vesvese hastası olursun. Oran mı kuru kaldı, buran mı kuru kaldı diye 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 millet psikolojik hasta olmuş. Açık konuşuyorum ben. Millet kafayı yemiş artık vesveseden. Haram kardeşim, israf haram. Sen kalkıp burada suyu sonuna kadar harcayamazsın. He, şimdi bize düşen ne kardeşler? Evvela tövbe edeceğiz, sonra Rabbimizden su isteyeceğiz. Başka türlü yağmurlara yağmur emrini veren kim arkadaşlar?
Allah Celle Celaluhu.
La sesiniz çıksın, sesiniz.
Allah Celle Celaluhu.
Bize bu cızız var ya, Allah Celle Celaluhu bir damla yağmur göndermez. Vallahi açık konuşuyorum ben. Biz bu gevşeklikle kurur gideriz. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, cemi hatalarımızdan estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. El-Azim, El-Rahim, El-Kerim, Ellezî la ilahe illahu, El-Hayyel Kayyum ve etûbü ileyh. Ya Rabbel Alemin, Ya Erhamer Rahimin ve Ya Hayran Nasirin. Dostların hatırına, sevdiklerin hatırına, Habibin Ahmet Mahmud Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem hatırına Ya Rabbi tez zamanda hayırlı yağmurlar yolla Ya Rabbi.
Amin.
Bereketli yağmurlar yolla Ya Rabbi.
Amin.
Memleketimizdeki şu kuraklığı iptal eyle Ya Rabbi.
Amin.
Tekrardan barajlarımızı doldur Ya Rabbi.
Amin.
Dereleri doldur Ya Rabbi.
Amin.
Gölleri doldur Ya Rabbi.
Amin.
Çimenleri yeşert Ya Rabbi.
Amin.
Buğdayları yeşert Ya Rabbi.
Amin.
Arpaları yeşert Ya Rabbi.
Amin.
Nebatatı yerden bitir Ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi O rahmet yağmurlarınla memleketimizi tertemiz eyle ya Rabbi. Amin. Bereketli eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbel Alemin, günahlarımız çok. Başımıza gelenlerin tamamının günahlarımızdan olduğunun farkındayız. Ya Rabbel Alemin, biz bu hatalarımızdan tövbe ediyoruz. Ya Rabbi tövbelerimizi kabul eyle ya Rabbi. Amin. Tövbelerimizi kabul eyle ya Rabbi. Amin. Tövbelerimizi kabul eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi hayırlı yağmurlar ver ya Rabbi. Amin. Bereketli yağmurlar ver ya Rabbi. Amin. Ya Rabbel Alemin, ya Erhamer Rahimin ve ya Hayran Nasirin. İstanbul'un manevi bekçisi Halid ibn Zeyd, Eba Eyyub el Ensari Hazretleri'nin hatırına ya Rabbi. Yusuf Aleyhisselam'ın hatırına ya Rabbel Alemin. İstanbul'da yatan sahabe-i güzin hatırına, dostların hatırına ya Rabbi ülkemize, memleketimize, İstanbul'umuza, seksen bir vilayetimize hayırlı yağmurlar ver ya Rabbi. Amin. Hayırlı yağmurlar ver ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi çok yağmur verip bizlerin ürünlerini, mallarını, tarlalarını ya Rabbi ziyan olmasına müsaade etme ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi sen her şeyin en iyi şekilde hakkıyla bilensin ya Rabbi. Bizleri razı olduğun kullardan eyle ya Rabbi. Amin. Razı olduğun kullardan eyle ya Rabbi. Amin. Razı olduğun işleri yapan kullarından eyle ya Rabbi. Amin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.